Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi günler diliyorum. Bundan önceki videomuzda şu <clears throat> burası için bilgi ekranı çerçevesi paylaşmıştık. Yani şu ekran. Bu ekranı işte multimedya taktırdığınızda bu bilgi ekranını ustalarımız arkaya koyuyor. Bu bilgi ekranını sonra kablosunu alıyorsunuz, buraya takıyorsunuz. Böyle geçiyor direkt. Buna alternatif olarak bazı arkadaşlardan şimdi ben talep aldım. Bu talepte buraya saklama gözü, yani teyip pasif olduğu için saklama gözü, çekmece istediler. Bu sizlerin isteklerine biz kulak verdik ve şöyle bir ürün tasarladık. Bu ürün şöyle saklama gözü, şu çerçevesi. Bu çerçevesini direkt buraya oturtturacağız. Şu şekilde. Şu ince burada tırnakları var. Bu tırnakları direkt oraya oturuyor. Ve burası sabit kalıyor. Siz bunu montajını yaparken bakın şurası, şu kısım biraz ince. Bu taraf biraz daha kalın. İnce kısım yukarı gelecek şekilde zaten biz bunu aynı bu şekilde montaja hazır halde göndereceğiz size. Bu şekilde takıyorsunuz. Şuradan burayı sıfırladıktan sonra burayı da ileri doğru itiyorsunuz. Bu şekilde yerine oturdu. Bu da bu şekilde oluyor ve görüntü bu. Böyle çektiğinizde düşmez. Gözün, çekmecenin derinliği budur. Citroen logolu. Yandan böyle görünür. Kulp ve çekmece. Buna ek olarak isterseniz bardaklık ihtiyacınız varsa şu şekilde bardaklığımızın videosu vardı zaten. Bu da tırnaklıdır. Bunu da şu şekil tuttuğunuzda şöyle çıt diye ses geliyor zaten. Buralardan oturtturduğunuz takdirde bu da yerine oturacaktır. Şu şekilde çektiğinizde açılacaktır. Tutup kapattığınızda da kapanacaktır. Bu biraz şu anda bol görünüyor. Bu arkadaki pimleri şu an takılı değil. Takmadım o yüzden. Bu şekilde bir görüntü alıyorsunuz. Logoların uyumu ve çekmecenin zarifliği diyelim. Sipariş için açıklama kısmında cep telefon numaramı ekliyorum. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum.